Geçtiğimiz Temmuz'da e, maalesef çok trajik bir e, olay sonucu kaybettiğimiz meslek büyüğümüzün e, savcılıkça, Edirne Cumhuriyet Başsavcılığınca yapılan soruşturma işlemleri tamamlandı.
Edirne'de bir iş merkezinin beşinci katındaki ofisinin penceresinden düşerek hayatını kaybeden avukat Ünal Eral'la ilgili gerçekleştirilen soruşturmada olayın yanlış planlanan bir pencereden kaynaklı olduğu belirlendi. Yanlış planlanan binaya Edirne Belediyesi tarafından kullanım ruhsatı verilmediğini dile getiren Edirne Baro Başkanı Avukat Gökhan Karakoç, binanın imar affından yararlanılarak kullanıma açıldığını söyledi.
Maalesef olayın yanlış planlanan, yanlış tasarlanan bir pencere sebebiyle gerçekleştiği, başka bir e, şüpheli durum bulunamadığı ortaya çıktı. Bu anlamda dosya takipsizlik verilmek suretiyle, yani kovuşturmaya yer olmadığına dair karar tesir edilmek suretiyle kapatıldı. E, bu bir anlamda içimizi serinletti diyemeyiz. Ağabeyimizi genç bir yaşta kaybettik. Üzüntümüz hala çok taze, acımız taze. Lakin art niyetli, kötü niyetli biri ya da birilerinin böyle bir olaya e, tevessül etmemiş olması, olayın bu, şek- bu şekilde gerçekleşmemiş olması tesellimizdir. E, bu vesileyle e, bir kez daha kıymetli ağabeyimize Allah'tan rahmet diliyorum. Acılı ailesine de başsağlığı diliyorum. Camiamızın tekrardan başı sağ olsun.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
O binada, yani trajik olayın meydana geldiği, trajik kazanın meydana geldiği binada yanlış planlanan camlarla ilgili herkes kendince bir takım önlemler almaya çabalamış. Bununla ilgili Edirne Belediye'mizin kıymetli yetkilileriyle gerçekleştirmiş olduğumuz toplantıda bu yanlış tasarımlar kapsamında belediyemiz tarafından bu binaya ruhsat verilmediği, ancak ancak imar affından yararlanmak suretiyle binanın faaliyete, kullanıma açıldığı yönünde bilgiler aldım. Bunun da takdirini sayın basın mensuplarına, sayın kamuoyuna e, paylaşıyorum.